Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kısa sürede hazırlanan lezzetli ve pratik somon balığı tarifi vereceğim. Hemen yapımına başlıyoruz. Öncelikle balıklarımızı yıkadık. Zaten temizlettirmiştim. Sonrasında bu büyüklükte bakın doğradım. Şöyle göstereyim. Üzerine az bir miktar tuz ve karabiber gezdiriyoruz. Damak zevkinize göre ayarlarsınız. Tarifin detaylarını açıklama kısmına yazıyorum her zaman. Oradan bakabilirsiniz. Aklınıza takılan soru herhangi bir şey olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. İlk görüşte geri dönüş yapıyor oluyorum. Tuzdan sonra az bir miktar karabiber gezdiriyorum. Dediğim gibi tuz ve baharat kısmını damak zevkinize göre ayarlarsanız. Sonrasında çeviriyorum. Arka yüzünü de aynı şekilde tuz ve karabiber serpiyorum. İsterseniz derisini de, e, temizleyebilirsiniz. Ama derisini çıkarttığınız zaman çok dağılıyor. Zaten piştikten sonra kolaylıkla kendiliğinden ayrılıyor yerken. Videonun sonunda da göreceksiniz. Sonrasında tavamızı ocağa aldık. Üzerine zeytinyağı ekliyorum. Sonrasında balıklarımı tavaya alıyorum. Şöyle kenarda bir tane daha koydum. Ara sıra kontrol edelim pişip pişmediğini. Ben kontrol ettim ve arka kısmı pişmiş. Şimdi çeviriyorum. Ön yüzünü de çev-, e, pişirmek için. Siz çok kızarmış seviyorsanız eğer kendinize göre ayarlarsınız pişirme süresini. Ben balıkta çok fazla kızarmış sevmiyorum. Çok fazla kızartınca balığın tadını alamıyorum. Bu şekilde yeterli benim için. Şöyle göstereyim. Balıklarımı tavadan alıyorum.
Zaten başında bekliyorsunuz. Birkaç dakika içinde hemen pişiyor. Asla çiğ kalmıyor. İç kısmını birazdan göstereceğim zaten. Balıklarımız pişti, kenara aldık. Şimdi bir taraftan da üzerine gezdireceğimiz sosunu hazırlıyorum. Limon suyunu sıktım, tencereme aldım. Üzerine tereyağı ekliyorum. Karıştırıyorum. Bakın bu şekilde kaynamaya başlayınca üzerine bir diş sarımsak rendesi ekliyorum. Eğer sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Bu tereyağlı limonlu sos çok lezzetli oluyor balığın üstünde. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka deneyin diyorum. Birkaç dakika bu şekilde kavurmanız yeterli. Şimdi ocaktan alıyorum. Ve işte balığımız servise hazır hale geldi. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Şöyle bırakıyorum. Üzerine de hazırladığım sosunu gezdiriyorum. Mis gibi oldu. Bu arada şu an size, e, karabiber görüntü olarak çok yoğun gelebilir. Ama lezzet açısından gerçekten hiçbir şekilde yoğun değildi. Yani balığın tadını aynı şekilde alıyorsunuz. Sosu da aynı şekilde yerli yerinde, öyle çok ağır, yoğun değil. Mutlaka deneyin diyorum. Üzerine de süs olarak böyle maydanoz gezdirdim. Ve şimdi bir çatal yardımıyla alıyorum. İç kısmını da görmeniz için. Bakın gördüğünüz gibi zaten bıçağa dokundurduğum gibi direktmen balığım kenardan geldi. Derisinden de ayrıldı. Şöyle sosuna batırıyorum. Sosu da ayrı bir lezzetli olmuş. Dediğim gibi eğer denemediyseniz bu şekilde mutlaka deneyin diyorum. Çok lezzetli, her şey yerli yerinde. Ve eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.